Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu sene çok moda olan bu motifli bandanalardan yapacağız. Çoğu ünlü markanın vitrininde var bu sene. Hatta birçok YouTube kanalında da marka challenge olarak yapıldı. Ama bugün bizim bu yapacağımız bir challenge videosu değil. Hatırlarsanız 2 hafta önce bir çanta videosu paylaşmıştım ve oradan artan iplerim vardı. O ipleri değerlendirdim yine aynı motifleri kullanarak. Yapımı oldukça basit ve 2-3 saat içinde yapabileceğiniz bir proje oldu. O zaman daha fazla uzatmadan yapımına geçelim. Evet, şimdi bu proje için 10 tane böyle tam motife ihtiyacımız var. 5 tane de yarım motife ihtiyacımız var. Kısaca şöyle motifi nasıl yaptığımı anlatayım. Zaten ayrıntılı bir şekilde anlattığım videom şu an videonun sağ köşesinde, üst sağ köşesinde çıkmış olması lazım. Yarım motiflerde 8 ikili trabzanla başladım. Yine üst sırada tekli trabzan, şu alttaki trabzan aralarına batıp arada bir zincirle bu sırayı bitirdim. 6 tane yuva oluşturdum. Sonra her yuvaya birer tane bu yapraklardan yaptım. 4 trabzan çekip arkadan ilmek alıp ilk trabzanla son trabzanı birleştirdim ve böyle yaprak yaptım. <clears throat> Tam motiflerde 12 ikili trabzanla başladım. Dediğim gibi üst sırada yine tekli trabzan, arada bir zincir, sonra araya tekrar tekli trabzanla ikinci sırayı bitirdim. Üçüncü sırasını tekrar böyle yapraklarla tamamladım. Şimdi artık çanta projesinde 5 sırayla yapmıştık bu motifleri. Bunda 5 sıra çok büyük olacak bandana için. 4 sırayla bitireceğiz. Son sırasını birleştirirken yapacağız. Ben diğerlerini zaten birleştirdim. Bunda biraz daha farklı bir birleştirme tekniği kullandım. Şimdi size onu göstereceğim. Ben elle dikiş yapmayı pek sevmiyorum. O yüzden böyle bir birleştirme tekniği kullandım. Siz isterseniz bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bu son sırasını da örüp hepsini hazırlayıp motiflerinizin bu aralardan karşılıklı gelen ilmeklerden batarak dikebilirsiniz. Ben pek sevmiyorum iğneyle uğraşmayı. O yüzden bu tekniği kullandım. Şimdi yine yeşil ipimi aldım ve kilitledim. 2 kere doladım. Herhangi bir oluşturduğumuz şu yuvalardan batıp üçlü trabzanla başlayacağım.
Evet, şimdi 3 tane üçlü trabzanımı yaptım. Köşeden başlıyoruz. Bir tane zincirimi çektim. Ve şuradan başlıyorum. Yine köşelerde normal birleştirdiğimiz gibi buraya kilitledim. Bir tane zincir çektim. Şimdi yine geriye döndüm. İlk üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi burada şu boşluklardan değil, her bu trabzanı birleştireceğiz. Şimdi burada tığımı ipten çıkarıyorum. Ve şu karşıdaki tam karşısına denk gelen trabzanın tepesine batıyorum. Buradan battım. Yine arka taraftan ipimi bu trabzanın içinden geçirdim ve doladım. Tekrar motifime döndüm. Yine bir sonraki trabzanımı yaptım. Tığımı ipten çıkardım. Bir sonraki trabzana battım. Tam karşısına denk gelen trabzana. Yine ilmeğimi buradan geçirdim. Doladım ve motifime döndüm. Yine çıkardım. Bakın tam böyle karşılıklı gidiyor. İlk trabzanla bunu birleştirdik. Bununla bunu. Şimdi artık köşenin üçüncü ve son trabzanını yapacağız. Bunu yaptım. Şimdi yine buna batıyorum. Tam karşısındaki trabzanın tepesine ipimi buradan çektim ve birleştirmiş oldum. Tekrar ipimi doladım. Bir sonraki araya geçtim artık. Burada ikili trabzan yapıyorum. İlk ikili trabzanımı yaptım ve tam karşısına gelen trabzanın tepesine batıp ipimi buradan geçirdim. Tekrar aldım, döndüm. Yine ikili trabzanımı yapıyorum. Tığımdan çıktım. Tam karşısına denk gelen yere batıp ipimi geçirdim. Şimdi köşeye kadar böyle devam edeceğim. Evet, şimdi köşenin ilk 3 trabzanını yaptım. Üçlü trabzanlarla. Köşeden sonra iki boşluğa ikili trabzan yaptım. 3 tane. Ve köşeme geldim. Köşede üçlü trabzan yaptım. 3 tane. Yine onları da birleştirdim. Şimdi köşeyi birleştireceğiz. Trabzanımı şu karşısına denk gelen trabzanla birleştirdim. Burada bir tane zincir çekiyorum. İlk önce sağındaki köşeye battım. Buradan ilmeğimi kaydırıyorum.
Sonra solundaki köşeye batıyorum ve buradan da ilmeğimi kaydırıyorum. Yine bir tane zincir çekiyorum. İpimi doladım ve motifime geri döndüm. Şimdi yine trabzanımı yaptım ve karşısına denk gelen trabzanın tepesine batıp ilmeğimi kaydırdım. Yine böyle devam ediyorum. Evet, şimdi aradaki ikili trabzanlarımı bitirdim. Artık üçüncü köşeye geldim. İpimi doladım ve ilk üçlü trabzanımı yaptım. Hemen karşısına denk gelen yere yine batıyorum. İpimi aldım. Tekrar motifime döndüm. İkinci üçlü trabzanım. Tam karşısına gelen yere batıyorum. Tekrar aldım. Motifime döndüm. Ve ilk üçlü grubun son trabzanını yaptım. Şimdi burada yine tam karşısına gelen trabzanın tepesine battım. Yarım motifin son trabzanına buradan geçirdim. Burada 3 tane zincirimi çekiyorum ve motifime geri dönüyorum. Şimdi zaten artık buraya kadar hiçbir birleştirme yok. Burayı birleştirme yapmadan normal öreceğiz. Evet, motifimin sonuna geldim. Son ikili trabzanlarımı yaptım. En başta yaptığım trabzanın tepesine batıp ilmeğimi kaydırıyorum ve bir kere zincir çekip burada ipimi kesiyorum.
Evet, burayı da şimdi birleştirmiş olduk. Şöyle. Şimdi artık şurada olduğu gibi buraya da bir tane yarım motifi birleştireceğiz. Ve birleştirme işlemi bitmiş olacak. Sonrasında etrafını döneceğiz ve bağcıklarını yapacağız. Evet, şimdi yarım motifimizi birleştirmeye başlıyoruz. Bu ilk trabzanın arasına batacağız. Buraya 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi diğer araya geçtim. Şu iki araya ikili trabzanla devam edeceğim. Ve köşemizi yapacağımız boşluğa gelmiş olduk. İlk 3 trabzanımı yapıyorum. Üçlü trabzanımı. İlk 3 trabzanımı yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Ve şu köşeden birleştirmeye başlıyorum. Yine sırt sırta verdim motiflerimi. Arkadan ipimi çektim ve bir tane zincirimi çektim burada. Tekrar motifime geri döndüm. Ve ilk üçlü trabzanımı yaptım. Tığımı ipten çıkardım. Karşısına gelen ilk trabzanın tepesine batıp ilmeğimi buradan kaydırdım. Tekrar motifime döndüm. İkinci trabzanımı yaptım. Tam karşısına denk gelen trabzanın tepesine batıp ilmeğimi kaydırdım. Evet, yine böyle devam ediyoruz. Evet, artık bu aradaki ikili trabzanlarımı bitirdim. Artık şu son köşeye denk gelen yeri yapacağız. Yine iki kere doladım. Şu yaprağın son trabzanının arasına batıyorum ve ilk üçlü trabzanımı yapıyorum. Yine karşısıyla birleştirmeye devam ediyorum. İkinci üçlü trabzanım.
Şimdi son üçlü trabzanımı yaptım. Burayla birleştirdim son trabzanla. Arada bir zincir, şu köşeye batıp ilmeğimi kaydırdım ve bir zincir çektim. Ve ipimi kestim burada. Böylece birleştirme işlemi bitmiş oldu. Şimdi artık etrafını döneceğiz. Şimdi artık etrafını döneceğiz. İkili trabzanlar yapacağım. Şu ilk trabzanın arasına batıp 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 4 ikili trabzandan sonra bir sonraki boşluğa sık iğne yapacağım. Battım, sık iğnemi yaptım. Şimdi burada tekrar bir sonraki araya 8 tane ikili trabzan yapıyorum. 8 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir sonraki araya yine sık iğne yapıyorum. Burada şu köşelerin tam ortasına batıp yine 8 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada da yaptım 8 tane ikili trabzan ve bir sonraki araya batıp yine sık iğne yapıyorum. Böyle devam edeceğiz. Bir araya 8 tane ikili trabzan, bir sonraki araya sık iğne. Şu köşelere geldiğimizde şu iki köşenin tam ortasına batacağız. Buraya da 8 tane ikili trabzan, bir sonrakine sık iğne. Böyle böyle şu köşeye kadar gelelim. Evet, şimdi ben köşeye kadar geldim. Şimdi köşeyi yapacağız. Şimdi burada 4 tane ikili trabzanı yapıyorum. Beşinciyi de yaptım. Beşinci bittikten sonra buraya bir zincir çekiyorum ve şöyle geri gidip beşincinin tam tepesine batıp buradan ilmeğimi çekiyorum, ipimi. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra yine 4 tane ikili trabzan yapacağım.
Ve köşeyi bitirdik. Şöyle duracak köşesi. Şimdi bu tarafa devam edeceğiz artık. Yine bir sonraki araya sık iğne yapıyorum. Diğerine geçtim. 8 tane ikili trabzan. Bir sonraki araya yine sık iğne. Aynı bu tarafta yaptığımızı yine şu sıra sonuna kadar yapalım. Evet, yine sıra sonuna geldim. Son boşluğa sık iğnemi yaptım. Yine şu son trabzanın arasına 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, şimdi tam burada bir 50 tane kadar zincir çekeceğiz. 50 tane biraz kısa oldu. Ben 60 tane çektim. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. İkinci zincirden başlayıp her zincire birer kere batıp sık iğne yapıyorum. Evet, çektiğim ilk zincire kadar geldim. Her birine batıp sık iğne yaptım. Şimdi artık şu son 4 trabzan çektiğimiz yere geldik. Burada artık buraya kadar buranın çerçevesini yapacağız. Burada tekli trabzan yapıyorum. İlk trabzanın içine battım. Buraya 2 tane tekli trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçtim. Burası üçlü trabzan çektiğimiz yer. Buraya 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Ve yaprağın olduğu yere geldik. Buraya da 2 tane tekli trabzan yapıyorum. Ve şu yaprağın yuvasının olduğu yere geldim. Oraya da tekli trabzan yapıyorum. Ve artık şu çiçeğin orta kısmına geldik. Sarı kısmına. Buraya sık iğne yapıyorum. 2 tane trabzanın üstüne yaptım. Bir tane tam şu ortaya batacağım. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Yine diğer trabzanın üstüne 2 tane sık iğne yapıyorum. Ve artık şu yuvanın olduğu yere geldik. Burada tekli trabzan yapmaya başlıyorum. Yine yaprağa geldim. 2 tane tekli trabzan.
Ve üçlü trabzanın olduğu yere 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Tam şu ortaya, yani şu tam motifin köşesine, oraya da yine tekli trabzan yapıyorum ve artık diğer motifin olduğu yere geçiyorum. Yine burada aynı devam edeceğim. Üçlü trabzanın olduğu yere 3 tane tekli trabzan. Burada yaptığımın aynısını devam ettirerek sıra sonuna kadar geleceğim. Evet, şimdi sıra sonuna kadar geldim. Son ikili trabzanın olduğu yere 2 kere tekli trabzan yaptım ve sırayı bitirdim. Şimdi burada yine 60 tane zincir çekiyorum. Evet, 60 tane zincirimi çektim. Bir tane daha çektim. Yine diğer tarafta yaptığımız gibi her zincire bir kere batarak sık iğne yapacağız zincir bitene kadar. Evet, şimdi ben son zincirime kadar sık iğne ile geldim. Artık şu trabzanın arasına batacağız. Şöyle yarım motifin son trabzanın arasına, yani şu iki tekli trabzan yaptığımız yere battım ve burada ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet, böylece bandanamız bitmiş oldu. Böylece bu projenin de sonuna gelmiş olduk. Ayrıca videoyu buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Yapmamı istediğiniz bir proje ya da bir öneriniz varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.